Arkadaşlar beklediğiniz an geldi. Nazım, Ballıcı Nazım yanındayız. İnşallah güzel bir çekim olur. Her zamanki gibi inanıyoruz. Çok değerli kuşlar çıkartacak. Anlatacak. İnşallah güzel bir çekim olur. Nazım selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk.
Cümleten selam aleyküm.
Ve aleykümselam.
Hoş geldin, ayaklarına sağlık. Buyur, sor ben anlatayım sana.
Hoş bulduk. Ya Nazım değerli kuşlar çıkartacak arkadaşlar. Gerçekten fazlalıktan bunu kaç sefer hepsini aynısını üstünden geçiyoruz. İhtiyacı olan kuşlar.
Abi ben bir şey söyleyeyim. Biz kimseye zorla bir şey satmıyoruz da, vermiyoruz da.
Ha. Ha.
İhtiyacı olan, razısı olan, razı pazarlığı bu.
Evet. Ha. Gönül rızası ya.
Bunda gönül pazarlığı, ihtiyacı olan çıkıyor geliyor, yardımcı oluyor. Vesselam.
Eyvallah.
Elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyor.
Evet.
Uğraşıyor.
Tamam. Hadi bismillah diyelim.
Bismillah.
Kuşlarımıza geçelim.
Kuşlar gok. Gok benekli gok. Cilibit. Bunun dumanlı serisi de var. Bunlar Serdar Yurttaş'tan gelme. Birebir Serdar Yurttaş'tan gelme kuşlar. He. İhtiyacı olan bana ulaşabilir. Uygun vereceğim. Ama zamanım yok. Yavru alamıyorum. Kendi kuşlarımla uğraşacağım. Bunlarla uğraş, yavru alamıyorum. Bunlar gök serisi. Dumanlı serisi var, Arap serisi var. Miski serileri var. Miskiler de öte yanda.
Hepsi o arkadaşın mı?
Evet.
Tamam.
Serdar abinin. Ona da selam olsun.
Eyvallah.
Ondan sonra bunlar gök serileri. Kuşları gösterebilirim İsmail abi.
Uçurdun mu abi bunları? Biliyor musun neyin ne olduğunu?
Civit göklerden uçurdum. Atmacaya verdim. Dumanlı atıyor, gök atıyor. Dumanlı serisi de var.
Evet.
Esasında ben sırf gök rengi olarak gök çıkarttım, tamam mı?
Evet.
Ama dumanlıyı da eşlemişler. Dumanlıyla gök eşlemişler.
Evet.
Gökle dumanlıyı eşlemişler. Öyle yani. Bunlar gök serisi.
Tamam. Bunlardan kaç tanemiz var?
2, 4, 6, 7 tane gök var.
Tamam.
Ballısı var, gökü var.
Tamam. Bu tamam.
Bunları tıkayım abi. Sen biraz sohbet et Hacı abiyle.
Tamam, şunları ben dediğin gibi pause yapıp ikinci böyle hepsini gösterme amacıyla.
Hep böyle böyle gösterelim.
Aga çiftin ne kadar da başı söyleyeceğiz mi?
Abi 50 liradan tanesini veririm.
Tamam. Bu hepsine geçerli.
Sesli soluklu kuşlar ya.
Tamam, 50 liradan yani hangisini seçerlerse seçsin.
Ya şimdi araba farklı verdim.
Ha tamam.
Yavruları 50 liradan veririm.
Tamam, yavrular 50 liradan arkadaşlar, duydunuz.
İhtiyacı olan varsa bana ulaşsın.
Tamam, pause yapıyorum.
Bu kuşları sahiplendirecek.
Tamam, pause'ya basıyorum.
Tamam Nazım.
Bunlar da dumanlı serisi abi. Cinibit dediklerimiz.
Tamam.
Eke büyük baba dumanlı benekli erkek. İkinci erkek. Ötekiler de yavruları şeyleri. Bunlar da ben uçurdum. Çok süratli uçuyorlar ama getiren şahıslar turbo gibi, turbo ses. Onlara da selam olsun.
Evet.
Onlar turbo sesi gibi işittim ya. Bunlar atımlı, pikeli kuşlar. Ben gördüm pikesinden. Ama atmacıya verdim. Dumanlı benekli yavrusunu uçuruyordum, atmacıya verdim.
Anlat, dinliyoruz. Sen ne diyorsun?
Bunlar da dumanlar. Bunlar da Serdar Yurttaş'tan gelen dumanlılar abi. Ha, ben kimsenin ismini neyi kullanaraktan geçmiyorum. Ha, ben direkt Serdar Yurttaş'tan almadım. Serdar abi de çıkardım. Söyleyebilirim.
Tamam.
Ama fiya fiya geldi yani.
Tamam tamam. Hoş geldin. Sefa gel.
Sevdiğim arkadaşların ismini de vermek istemiyorum.
Ya şimdi yani.
Onlar da sevdiğim abilerim, arkadaşlarım. Bunlar da dumanlılar.
Bence ulan Serdar'ın oradaki kuşlarından burada daha fazla var değil mi kendi kuşlarında değil mi?
Bunlar da dumanlılar.
Eyvallah. Başka anlatacağım bir şey var mı?
Araplarımız var, daha ballılarımız var. Ballılar da atayım bakın birazdan.
Tamam, bunlar mesela daha bunların hakkında diyecek bir şey var mı?
Vallahi bunlar hakkında ben kuşları bilmiyorum ki ne diyeyim hakkında şimdi.
Pikeli dedin. Başka?
Pikerle yüksek uçuyorlar.
Yüksek uçuyorlar.
He.
Tamam. Yüksekte açıyorlar oyunu yani.
Yüksek de açıyorlar evet.
Tamam.
Var bende bir tane uçurduğum var.
Zaman tamam.
Zaman
Gelen arkadaşlar izleyebilir arkadaşlar. Bu da dumanlı serimiz. Geri şimdi de ballı serimizi çıkaracağız. Pauze'ya basıyorum.
var yani. Tavsiye bas abi. Bunlar da ballılar abi. Bir tane de dişi öbür tarafta var ama damızlıkla vurdu.
Tamam arkadaşlar bunlar da
Bunlar da ballı serisi.
hadi lan. Hacı oradan turbo turbo diyor. Ben ha. Arkadaşlar bunlar da böyle göstermek bence biraz daha uygundur. Bilmiyorum, belki hoşunuza gidiyordur böyle, bilmiyorum. Aynı şekilde fiyatlar şaşmıyor. Nazım bu kadar mı? Bir tane de öbür tarafta.
Bir tane daha var da o uçar şimdi Karadeniz'i.
Boş ver, tamam. Tamam.
Bunlar da ballılar abi ya. 5, 2, 4, 6 tane ballı var. Bunlar da ballılar. Daha ondan sonra radara yakalanmayanlar var, miskiler var.
O da tamam.
Araplar var. Araplara turbo diyorlar. Bunlara ballılara turbo diyorlar.
Ballara turbo diyorlar.
Turbo diyorlar evet.
Hacı o anlamda diyormuş. Turboymuş bunlar. Tamam reis. Sen gördün mü turbonun uçuşlarını? Sen gördün mü Yahya? Ne?
Alırım ya. Gel abinin yanına.
Bunlar onlar abi.
<laughs> Koş abi.
Tavsiye al abi.
Koş abi. <laughs> Oruç musun?
Orucu.
Tamam, Allah kabul etsin hacım.
Al, şimdi alıyor mu hediye bir şey?
Alırım ya.
Tamam, hangisini alayım?
Canın sağ olsun.
Tamam.
İlk siftah benden olsun. Hangisini istiyorsun gözle kesimi?
Tamam. Tamam, Nazım beğensin bir çift.
Nazım olur mu? O adam satıcı hacı abi.
O zaman şu
<laughs> Şu cılız
Ama
dişiyi alalım.
o top alıyor.
Toparlasın mı?
Şaka ettim lan. <laughs> Dur adamın ticareti. Ha, o biliyor mu burayı Nazım?
Bir de şu. Ana yüksel şimdi.
biliyor da o kuş yükseliyor. O yeni başlıyor işte. Erkek var.
Şu ikisini alalım. Şu beneklileri. Tamam, tamam inşallah.
Alırız. Allah büyük.
Tamam inşallah.
Ailemiz gelsin.
Tamam sen şey yap, tamam değil sen, ben ondan alırım hemen.
Tamam şunları tıkayım abi.
Ya o değil. Bunlar bir tıksın hele. Abi dur.
Tamam.
Araplar atayım.
Dur Nazım dur. Alışveriş yapıyoruz.
Tamam.
Abi dur bir ya.
Alışverişi yapın ya, sıkıntı yok.
Sen, o içimizden de yaparız. <laughs> Ne demişler? Hacı çok seviyorum seni, dur.
Şimdi şunlar.
Hacı, hangisi? Dur. Dur.
Biri o.
Allah Allah.
Dur adamı şey etme. Dur vallahi bak. Hacısı.
Biri de şu. Ben şu.
Zaten sayfa alırım, dur tamam.
Tamam. Söz.
Alırım, sus lan. <laughs> Söz bir alabilir. Dur bağırma.
Allah atmaca da var lan burada.
Ya ballı dediği gibi yükselen kuşlardan ya.
Benim uçta yükseliyor zaten. Atmaca saldırdı biraz önce.
Bu kuşlar hiç uçmadı abi.
Hem uçmadı rağmen hemen direkt buluta çekiyor. Abi o zaman sağlam kuşlar ya. Değil mi?
Ya abi şimdi herkesin bir yoğurt yiyişi var, tamam mı?
Evet.
Notre Dame tarafı kanat tutan kuşu seviyor. Onlara da saygım sonsuz. Ama bizim buralarda da atımlı kuş,
Evet.
Burada gençler şık gitme ya.
biraz çalışan kuş, biraz yumuşak sesli kuş bizim bu yöreler seviyor.
Evet. Evet. Yerine konan, yerine konan.
Amsterdam yerine konan ama Amsterdam tarafı da kanat çalıştıran kuşu seviyor.
Abi herkese saygı duymak lazım ya.
Anlıyor musun? Aynen öyle abi.
Hangisi gönlünü yapıp hangisi yerine oynuyorsa yani bence onu besleyeceksin.
Onu besleyeceğim. Aynen öyle abi.
Arap serisine mi geçiyoruz reis?
Arap serisi abi.
Tamam. Pause yapayım mı?
Abi.
Evet.
Bunlar da Serdar Yurttaş'tan gelen Araplar abi.
Bunu
Ha birebir ben getirmedim. Ben fiyatı aldım. Bir arkadaşlardan aldım. O başkalarından temin ettim yani.
fiya fiya yani başkalarına temin ettim diyor. Evet yani
Direkt ben Serdar abiden almadım. Altını çizelim oranın da.
tamam.
Benim sevdiğim abilerim var. Oradan aldım geldim. Aa, onların da ismini vermek istemiyorum.
Yo yo gerekmez.
Bunlar da Araplar. Bir tane de erkek. Hacı abinin oraya koyduk. Ona şey ettim bir tane. Bunlar da Araplar.
Ondan diye diyor kardeşim bana bir dişi al sen var ya. Aa ben bu böyle şey sevmiyorum ya. Anlat usta bunları biraz anlat.
Abi bunları anlatmaya ben hiç uçurmadım abi.
Uçurdun mu uçuranı? Neyini anlatacağız o zaman hacı ya?
Şunların bak, şunların bir tane çikolata yavrusunu uçuruyorum. Çikolata attılar şu ikisini.
Evet.
Yavruyu ben almadım. Aldığım yerden geldi, yavruyla beraber geldi. Bir tanesi trene çarptı. Tren de öldü. Trenin altında öldü. Sevdiğim bir abim uçuruyordu burada. Hacı Yahya abim uçuruyordu. O öldü. Bir tanesini de uçuruyor. Kuşta daha şey yok. Tam güzel kanada biniyor kuş da. Daha tam oturmuş bir hayvan değil yani.
Daha yeni yeni başladı.
Yeni yeni havada.
Hava oyununda.
Hava oyunu, evet.
Sesli soluklu diyor hacı.
O sesli soluklu, evet, o çikolata. Bu Arap, şu Arapların altında çıkan. Şunlardan yavru alamadık. Niye yavru alamadık? Dişi dediğimiz kuş erkek çıktı. Esas dişi, ana dişi de yumurtlamadı. O yüzden abi. Bunlar da Serdar Yurttaş'tan gelen Arap serisi.
Eyvallah.
Havzıyalı abi. Tohum.
Tamam usta. Arkadaşlar, ladies and gentlemen. Bu da
Bunlar da radara yakalanmayanlar.
orijinal radara yakalanmayanlar arkadaşlar. Ey maşallah.
Ana baba da bende öte yanda.
Şekli şamarı çok güzel baba.
Dur anayı babayı da getireyim atayım yanına.
Tamam reis. Hacı abi şaka bir yana güzel fizikleri var ha. Ben o kanat yapısını Macir Salim kuşlarına da bir an olsun biraz bir şey ettim ya. Onlarda da böyle gınalık falan var ya böyle şöyle.
Şunda bak. Şunlar Sivas bu olabilir. Sivas.
He?
Sivas olabilir.
Come, come please.
Evet.
Come. Sen videoyu hiç paylaşmadın. Ben sana hakkımı helal etmiyorum eğer paylaşmadıysa bugüne kadar. Eğer bu videoda da geçerli. Go this side man. Hacı.
Şimdi sen evet.
This side please.
<laughs>
<laughs> West side. Hacı abi.
Beni şey yapma, beni şey yapma.
Hacı abi. Ne diyorsun yorumu hani fizik olarak?
Bunların tahminim Sivaslık var bunlar. Sivaslı Kayseri'nin karışımı bu. Ben öyle biliyorum yani.
Ben de Mardin, Diyarbakır diye düşündüm ama.
Yok yok.
Abim ben. Usta kuşların yöresi var mı?
Kayseri abi. Sözde Kayseri kuşu.
Eyvallah. Tamam. Kayseri usta.
Serdar Yurttaş öyle diyordu abi. Kayseri kuşu.
Kayseri diyor usta.
Bunlar da ana baba.
Yavrularını uçurdun mu Nazım?
Yavrular uçuruyorum abi. Erkek yeni yeni 2-3 2-3. Tapırdamaya başladı. Dişi de havada şöyle fırt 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 dönüyor.
Tamam.
4 tane de atmacıya verdim bunlardan.
Sonunu göremiyorsun he?
4 tane de atmacıya verdim. Bunlar da miskileri radara yakalanmayanlar. Ya.
Arkadaşlar orijinal radara yakalanmayanlar kuşlarımız orijinal diyor Nazım Baba.
Orijinal abi birebir. Ayağında yüksükler de var alan kişinin. Aldığım gelen kişiden. Yani.
Nasıl yani aldığın kişiden mi var yoksa Serdar'ın mı var?
Yok öteki aldığım kişi.
Tamam tamam tamam.
Ona da selam olsun yani şey olmasın, evet.
Herkese selam olsun. Şimdi yavrular diyorum 1-2 yapıyorlar. Kafa yani tamam.
Hadi bu tarafa getir.
Usta bunların yavruları kaçtan başlıyor söyleyelim.
Abi toptan alırlarsa 50'şer liradan veririm.
200 kağıt.
Ama şöyle gelirler de anayı babayı yavrular alırım diyorsa bana gelme bir şeysi var, miktarı var bunun.
Evet.
Onu çıkarması lazım ki bilmem lazım.
Tabi tabi zararını çıkarman lazım.
Anlıyor musun? Aynen.
Ne kadara geliyor sana? Yani ne kadar kurtarır seni?
Abi toptan alırlarsa toptan uygun bir şey veririm.
Söyle abi gelsinler.
300 lira ana baba abi.
Ana baba. İyi mi? Uygun mu hacı abi? Tamam. Ya iyi abi iyi.
Ana baba 300 lira ne diyeyim bu kardeş ne?
Yavruları 100 kağıt.
Evet.
İyi valla. Ben olsam yavruları alırım. Yani ne amaçlı olduğuna bağlı da.
Tamam koy fazla öbürü.
Koyduk pauzuya.
Daha ben de kuş çok daha sana salakları çıkaracağım.
Tamam.
Her seri çıkaracağım.
Şimdi bundan sonra Araplar mı geliyordu? Arapları yaptık. Bir arkadaşlar part 17. <laughs> Aynı yerdeyiz, aynı mekandayız. Nazım kardeşimiz yanındayız. Yozgatlı bu arada.
Bunlar da yabaniler. Bak şu sarı boncuklu dişiyle şu kuyruğunu yeni çektiğim erkek baba. İçeride takla vurduğundan kuyruğunu çekti. Kırdı. Şunlar da iki tanesi de yavrusu. Havada yeni yeni dönüyorlar. Yeni yeni sıkışmaya başladılar. Bunlar da yabani diyorlar. Yabani soyu. Kayseri'nin yabani soyuymuş.
İsimlendirmişler yani yabani diye.
Evet. Yabani diyeyim. İsimlenmiş bunlar.
Nazım sen burada ol. Nazım.
Bunlar isimlenmiş.
Evet.
Bunlar yabani soyu. Bunlar da Serdar Yurttaş'tan, ana baba Serdar Yurttaş'tan geldi. Yavrular burada alındı.
Ana baba nerede? Bunlar değil mi?
Bunlar ana baba.
Tamam.
Şu ikisi. Biri takkalı, biri düz bak.
Tamam. Tamam.
Aha şu öndekiler. Şu arkadakiler de yavrusu. İki tane erkek yavrusu var.
Takkalı vermiş maşallah onu da.
Takkalı.
Babaya benzemişler.
Aynen.
Bunlar fiyat ustam aynı mı?
Aynı abi.
Tamam.
Abi uygun veririm.
Tamam.
Toptan alana uygun da veririm. 200 liraya, 250 liraya veririm, 150 liraya.
Tamam.
Bu <clears throat> razı pazarlığı biliyor musun?
Tamam.
Ben sana nasıl gönlüm çektim, ısındım sana mesela 150 lira alabilirim.
Eyvallah.
Ama sen bana yaklaşmaya bağlı yani, anlıyor musun?
Eyvallah.
Gönlüm geçer, bir arkadaşım gelir oradan bir hediye veririm. Yeni gelen başlayan genç.
Eyvallah.
Vallahi veririm.
Nazım babaya da zayıflık yakışmış bu arada. Allah orucunu kabul etsin. Gerçekten bu Nazım'a daha güzel olmuş böyle. Yani bayağı bir kilo vermiş arkadaşlar. Çok yakışmış.
Herkese
Allah sabır versin orucunda arkadaşlar.
amin abi. Ya oruç güzel ya. Oruç çok güzel.
En güzel ay bu ay usta.
Vücuda abi bakın. Yani benim fazla öyle Okumuşluğum, Kur'an ne bildiğim yok yani. Ama kompütere format atıyorsun ya. Oruç da bize format atıyor.
Eyvallah.
İçeride şeylerimizi temizliyor.
Eyvallah. Hem temiz hem beyinsel de temizliyor değil mi usta?
Neyse ya? Rahatlat.
Sabır.
Şimdi
Rahat da yürüyorsun Nazım.
avcıyı al.
Tamam. Yok sen devam et.
Esas turboları anay babaya getirecek.
Tamam, pauza basıyorum. Hadi baba.
Bunlar da turbo. Hatta sende bir yavruları vardı bir çift.
Ben uçuramadım reis.
Ya. Bunlar da turbo ballılar.
Uçurdum. Yok, birini uçurdum. Birini uçurdum.
Aha şunlar da yavruları. Şu iki tanesi öndekiler ana baba. Şu arkadakileri yavruları. Bunlar da turbo.
Birini uçurdum. Birini de başka birine verdim galiba uçurması için.
Tamam olabilir.
Bilmiyorum da hatırlamıyorum. De
Ha, bunlar.
yani
Turbo dediğimiz kuşlar da bunlar. Yani onların deyişine göre ben
neden sence verilmiş bu isim?
sesli solukluymuş ama yavruları daha uçuramadık. Yeni yeni uçuruyorum. Şu iki tane arkada yavru var ya.
Evet.
İki tane yavrusu var bak yani yeni yeni uçuruyor.
Niye birini kuyruğunu aldın reis?
Abi bir ara kuyruğunu niye aldım? Şu çatıyı yaptıydım. Havalandırma yaptım şurada.
Evet.
O havalandırmadan su indi.
Evet.
Aktı. Kireç attım, kuşların kuyruğu çekti. Aha bak. Cam açtıydım.
Evet usta.
Camdan şey oldu. Kireç attıydım, kuyruklar pis oldu. Çektim yani.
Bunu iyi yapmışsın Nazım. Hem bak arkadaşlar bir pencere var yapmış resmen, o da açık üstten. 10 numara bir şey.
Bunlar da ballılar.
Bunlar da ballar.
Evet abi.
Neydi bunlar?
Turbo.
Turbo.
Bunlar da Serdar Yurttaş'tan gelme kuşlar.
Ya şimdi bir şey diyeceğim. Yani bildiğin hayalet şeysi var ya.
Hayalet çiftliğinden
Çiftliğini değil. Burası Nazım Ballıcı çiftliği. Yani resmen hepsi var.
her renk kuşu geldi yani. Bana gelmedi. Bir arkadaşa geldi, bir abime, sevdiğim abime geldi. Abim de benim şirketim.
Eyvallah.
Yani ondan geçti.
Bir ona değil, bir çok kişiye geldi reis. İsim vermeyelim de çok kişiye geldi ha.
Ha. İsim evet değil. Yani öyle reis.
Eyvallah.
Bunlar da ballılar. Sen şimdi pavziyi al.
Bunlar da ballar.
Biraz sonra salak serisine geçelim.
Tamam. Var da asalak serisi. Tamam.
Salak serisi var.
Tamam. Bir. Arkadaşlar bandlamasının sebebi kuşların
İçeride kuş uçuyor hemen arkadaşın sırası. Hem de şunlar alışkın değil.
bir de uçanların çoğu da artık yavaş yavaş sefere gelenler de var. Uçurulmadığından dolayı kafa karışıp burası zaten karışık bir yer arkadaşlar. Yan taraf tren geçiyor buradan.
Abiler ben bu kuşları isim de vereceğim.
Verme gözünü seveyim, verme.
Saygılar olsun Recep Kum abimden aldım.
Ha tamam.
Bak saygılar olsun.
Tamam.
Salak tarafı bana oradan geçme. Birebir orijinal Yusuflu Recep Kum diye geçerli salak diyorlar bu kuşlara. Bu kuşlar da kanada bildirme. Kaçma. Hepsi var. 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3 erkek orijinal abi.
Orijinal bunlar.
Birebir Recep Kum'dan gelme.
Arkadaşlar bütün kuşçulara selam olsun.
Bütün kuşçulara selam olsun. Gökhan da bilir, Nesim de bilir bu kuşları.
Herkese selam olsun.
Herkese selam olsun. Kimse yanlış anlamasın. Benim herkese saygım sonsuz.
Eyvallah.
Ben elimdeki kuşları sunuyorum.
Eyvallah.
Ben kendi ballarımı da sunacağım biraz sonra.
Tamam.
Göklerimi de sunacağım.
Ya fazla ne varsa sunabilirsin babacan. Bence.
Ben de
Eğer adamlara satmayacağım.
kuş çok zamanım olmuyor. Çıkaracağım abi.
Baba eğer adama satmayacağım dedinse başka ama sat.
Hepsinin haberi var abi.
Yok yani o zaman sıkıntı da yok.
Herkese selam olsun. Ben kimseyle, bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar, lütfen kimseyle kırıcı olmayak ya. Kuş için gerçekten değmez. Yalan dünya. Ya ben de başkasıysa da hata da yaptıysam özür dilemeyi de bilirim. Ne diyeyim ya?
Dediğim gibi yani bence de hiç sıkıntı. Hele şu ayda hiç değmez. Yani hiçbir zaman değmez. Çocuklara örnek.
Bunlar salaklar.
Ya
İki tane daha var esasında da. Onlar da bak daima.
ulan sende de yok yok hacı, şey Nazım. Hacı, he has the whole world man. Rocky.
Uçurdum nerede?
Çok kuş var.
Bunlardan uçurdum.
Şu nasıl abi?
İkisini uçurdum güzel.
Dişi şey mi? Kahvere çikolatayı mı?
Arap da Arap. Hastalığı döndürdüm de iyiydi yani.
Çikolata da gerçi erkek.
Abi iyinin hastası.
Çikolata erkek mi?
Diş abi.
Dedim ya ben hacı yok diyor.
Çikolata dişi.
Bu kullandığın teyp hemen çıkıyor değil mi reis?
Çıkar.
Arkadaşlar güneş erkekmiş.
Bu erkek.
Arkadaşlar güneş var arkadaşlar. Nazım'ı bu oruçlu zamanda yoruyoruz. Benim gözüm fazla görmüyor. Lens hem güneş alıyor gözümüze. Burayı güzel yapmış arkadaşlar kuşlar açısından. Toprağını gideriyorlar, minerallarını gideriyorlar. Çok güzel olmuş burası. Orada da yeşillik var. Ama güzel olmuş.
Arkadaşlar videoları paylaşırsanız
İşte bunlara turbo diyorlar.
bunlar da hakiki turbolarmış arkadaşlar.
Ben bilmiyorum, turbo diyorlar. Ha kimse beni yanlış anlamasın ha. Sonradan demeyin benim turbo sende ne güzel ben vermedim falan. Ben Recep bundan aldım, salak tarafı bunun.
Tamam.
İhtiyacı olana sahiplendiririm. Toptan alan da olabilir. Çift alabilir.
Abi ben bilmiyorum kimde ne olduğunu, bana zaten kimse bir şey. Ben kimsenin kuşunu bilmem yani. Ben kimsenin kuşundan da beni bağlamaz. Ben sadece
Bana onların dediğini söylüyorum abi. Ben gidip de turbocudan almadım direkt.
tamam. Turbocu kim? Yıldıray mı?
Ona da selam olsun. Ben ha onlardan almadım.
Seviyor mu onu la? <laughs> Şimdi bunlar ya Hacı abi. Hacı abi kendi dünyasında okurup üfürüyor. Bunların fiyatı abi.
Bunlar da
Fiyat.
toptan alırlarsa 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane var.
Fiyat 12'sine birden.
12, 2 de içeride var, 14. İkinin de Arap yavru var.
Tamam.
14 tane. 14 lira
50 liradan desek 700 ediyor.
50 liradan verek, hadi senin açılış yap.
50 lira desek 700 lira.
Seni mi kırayım? İstersen bir çift de seni çekilişine koyayım, ayıp ediyorsun yani.
Abi yok, emek çok abi, boş ver. Şimdi Nazım gerçekten şu sıcakta görüyorum terliyor. Boş verin arkadaşlar. Allah razı olsun gerçekten. Benim amacım hiçbir de. Eğer başkaları da sebeplenebiliyorsa ne mutlu bize. Arkadaşlar ihaleden de alın, herkesten alın. Yani beğeniyorsanız, gönlünüzü hoş ediyorsa bütçenize göre alın. Hiç kimseden kavgasız, gürültüsüz. Ha, kendi malınızı alırsınız, kendi şeyinizi işlersiniz. Hiç kimse kimse diyemez ki bilmem ne. Değil mi usta? Yani 100 liraya alırım, altından çıkan yavruları beklerim. Hani Hollanda'da gerçekten genel anlamda güzel kuşlarımız var.
Abi Avrupa'da, Hollanda'da değil, Avrupa.
Evet.
Almanya'sı olsun, Belçika'sı olsun, Hollanda'sı olsun. Danimarka'sı, ne bileyim ben, ismini sayamadım bile. Parayı bastıra bastıra getirdiler. Gördüler getirdiler, görmediler getirdiler. Sorun yok.
Şu anda ben Diyarbakır'da bir ihale var, onu izliyorum. Aga ne kuşlar var ya.
Var abi, var.
Abi adam diyor ki mesela diyelim ki sefer sayısını söylüyor, atımını söylüyor, gelişini söylüyor, gidişini söylüyor. Paraları duysan gülersin. Boşuna millet oradan getirmeye kalkmıyor. Ama bunlardan ihtiyacı olan arkadaşlar gene diyorum. Ha şimdi oradan getirme demek, bir de o yol parası da var ha.
Ben getirme deme değil mi? Bak abi 30 lira kuşbaşı var.
Yok. O da var yani arkadaşlar, yani bu
200 lira da kuşa verseler en az
en az, en az. En az usta, en az.
200 lira. 5000 liradan aşağı kuş alamıyor Türkiye'de.
Getirmesinden eyvallah. Bir de gelince de arkadaşlar sağlıklı sağlıksız.
Hastalık geliyor, sağlık geliyor. Şimdi
Hazır arkadaşlar. Güzel bir kardeşimizin kuşları.
Ha isteyene abi, isteyene, istemeyene değil.
Ha.
Zorla kimseye biz gel malım aldı mı yok.
Eyvallah. Şimdi böyle yapalım Nazım.
İsteyen olursa
Sen numaranı ver babacan.
0641 68 17 51.
Evet. Şimdi arkadaşlar bugün bunu yayınlayalım. Bir dahaki sefere de Nazım bunları çıkarıyor. Bir dahaki sefere de kendi balılarından ve hangisi varsa
Ballılar var, bozlaklar var, gökler var, dumanlılar var.
dumanlar var, dumanlar, çardaklar.
Var, çardak yok abi, çardak yok.
Çardak bende var lan. Şaka oğlum, şaka ya.
Çardak bende yok abi.
Arkadaşlar kızmayın, darılmayın. Herkesin Allah orucunda sabır eylesin.
Amin.
Hacı bir kusurum olduysa affola baba.
Kurban oldum Allah herkesin Ramazan ayını güzel geçmeyi dilerim. Şimdiden herkesin bayramını kutlarım abiler.
Yok daha geleceğim ben.
Ha geleceksin, hoş geldin.
Ha şimdi daha gelecek.
Ha tamam tamam, hoş geldin.
Sen şimdilik bunu yaptık arkadaşlar.
Tamam.
2-3 gün sonra da hava Nazım biraz yoruldu arkadaşlar. Günah. Numarasını alta yazıyoruz.
Abi bak, abiler bakın, havada diyorsunuz çekmiyor lazım diyorsunuz. Bazı kötü yorumlar yapıyorsunuz altında. Bakın kötü yorumlara hiç gerek yok abi. Ben bunu severek besliyorum. Ben de kuş çok.
Evet.
Allah herkese versin. Diyorsunuz bazı, ben yorumlarda okuyorum. Ismayil 78'in altında kimseye ben cevap da vermiyorum, şey de vermiyorum. O kötü yorumları yazan kendine yazar abi.
Eyvallah babam.
Ben kimseye de niye yazıyorsunuz? O senin görüşün, bu benim görüşüm abi. Ben çok kuş beslerim, sen az kuş beslen.
Ama senin kümesin 20 metre kümesin de var. Bunu da söylemek lazım. Senin bura bir yani ne diyorlar gerçekten bir yani
İsmail abi iyinin hastasıyım. Kim de iyi diyorlarsa gidiyorum alıyorum.
abi şu kümesin büyüklüğünü bilmiyorum da millet algılıyor mu? Bak bir daha göstereyim arkadaşlar.
7 metre abi.
7 metre kaça kaç? 7'ye?
7'ye 2,5.
7'ye 2,5 ne demek ya? Aha orası da
3,5 lira var.
10 metre ya.
4 metre dora var.
11 metre 12 metre ne demek abi bu?
Ya.
Abi bunun içine zaten 4 tane kuş koysan zaten adamlar sana akıllı problemli diyor ya. Hani burada normalde arkadaşımız bütün herkesin kuşunu deniyor. Ben de öyle yapıyorum ama dozunla tabi.
Bak abi benim elimde kuşlarım var. Benim elimde kuşum olmadığından denemiyorum. Ben meraklısı olduğumdan deniyorum. Kuşun meraklısıyım. Ben şimdi abilerim, bazı abilerime hoş varsın. Övünüyorlar ya.
Hı-hı.
Ben de şöyle kuş var, ben de böyle kuş var diyorum. Er meydanı arkadaş ya. Er meydanı, açık alan er meydanı bak, açık alan.
Evet.
Er meydanını atıyorum. Çoğu fasafiso çıkıyor.
Bende de fiyasko çıkıyor baba. Yani
Adam anlatıyor, şöyle kuşum var, böyle kuşum var, fizana gider diyor. Ya arkadaş, abilerim, kardeşlerim, herkese saygım sonsuz.
evet.
Kuş anlatmayla değil, kuş havada.
Eyvallah.
Kuş havada. Ben şu kuşu ne kadar iyi desem, ne kadar turbo desem, havada olmadığı için affedersin boktur.
Ya değersizdir yani.
Değersizdir yani.
Evet.
Hani değersizdir yani.
Evet.
Ama havada gösterdin miydi?
Bir şahane olur.
Evet.
Bu ne?
Abi değeri biniyor.
Oyun kuşu. Oyun kuşu ne demek? Havada demek.
Abi bugün uçurursun.
Var abi, ha kuş var. Ben sana diyeyim ahırlara zarar bir tane ballı oynattım. Ha kimin ruhu? Benim için ahırlara zarar. Ama havada görmediklerinden sonra ahırlarda zarar olsa ne? Altını.
Var mı seninle videosu?
Ya videosu var. Abi mesela akkuyruk çikolata uçurdum. Zamanım olsa da sen sabahları geliyorsun. Öğlen sonra geçsen de ayarlayabilsen çekeceğiz.
Evet. Var mı seninle videosu var mı? Arkasına yapıştırayım mı? Facebook'ta paylaştın mı?
Paylaştık. O çoğunu paylaştık.
Arkadaşlar Facebook'una da ziyaret edebilirsiniz.
Ha var.
Söyle.
Facebook'ta çoğu kuşlarımızın şey videosu var.
Söyle Facebook'unu söyle.
Nazım Üzel.
Heh, oradan da abicim hepsi var zaten. Yani
Arkadaş Yozgat'ta Nazım Üzel dediniz miydi? Kümes ziyareti dediniz miydi? YouTube'da Ismayil 78'de de çıkar.
eyvallah.
Face'te de Nazım Üzel dediniz miydi? Girdiniz miydi çıkar. Kendi çapımızda iyi kuşlarımız var.
Eyvallah.
Ben kimseye demiyorum ki şöyle kuşum var, böyle kuşum var, iddiaya koşmuyorum. El elden üstündür.
Abi ben beğeniyorum ya.
Ha.
Çok güzel kuşlarım var.
Beğenenler de var. Beğenenden de Allah razı olsun, beğenmeyen de. Yalnız kötü yorum yapmayın lütfen.
Eyvallah.
Kimseyi rencide etmeyin, kuş için değmez. Ben 300 tane beslerim, sen 20 tane beslen.
Eyvallah.
Arkadaşlar o kötü yorum yapanlar kimse
Eyvallah. Ya yok.
direkt beni arayın ya, numaram yazıyor. 06 41 68 17 51. Kötü yorum yapacaksan direkt ara. Görüşelim abi.
Tansiyon yok değil mi Nazım'da bu arada? Arkadaşlar 3, 2, 1.
Görüşelim.
Behlül'ü kendi haline bırakıyoruz. Yozgat'a selam diyoruz. Havası sert. Kendisi sert. Biraz da zayıflamış.
Ya herkese saygım sonsuz abi ama kötü yorum yapana da ben de kötü yorum yaparım.
Kimsiniz ulan? La. Moruk 3, 2, 1. Allah'a emanet.
Allah'ın selamı, bereket üzerinize olsun arkadaşlar, abiler. Kafanızı ağrıttık.
Estağfurullah. Allah'a emanetsin.
Herkes Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diyelim inşallah.
Selamun aleyküm.
Görüşürüz.